يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersu rabi'u ve seb'une min kitabi Gülistan. Bugün Şeyh Sadi Şirazi'nin Gülistan kitabının 74. dersini okuyoruz. Hikayet Abdülkadir Geylani rahmetullahi aleyhi ra didend ki der harem Kabe roy ber hasa nihade. Hemi guft ey Hudavend bebahşay ve eğer müstevcib uqubetem der kıyamet mera nabina ber engiz ta der ruye nikan şermisar neşevem.
Şerimsar mı Şerimsar mı?
Şeremsar yok, şerimsar, şermisar. İkisi de okunabilir. Bunların hareketleri benim okumama ters geliyorlar çoku ama doğrusu neyse bilmiyorum. Abdülkadir Geylani rahmetullahi aleyhi 500 kaçta vefat etmiş?
600 küsur olması lazım.
600 küsür.
TEFSİR var şurada.
Sanki 500 küsür. Bir bak, 500 küsür olması lazım.
561'miş.
Ha, 561. Doğru. 500 küsür. Şazel'in vefatı 600 küsür galiba. Yoksa 700 küsür. Şah-ı Nakşibendi'ninki de 700 küsür. Şeyh Abdülkadir Geylani'nin vefatı 560 kaç dedik?
1.
Ha. Unutmayın. Bir yere yazmıştım. Hele kenarlarına bir bakın. Neye baktın Muhammed?
Abdülkadir Geylani Hazretleri.
Şah-ı Nakşibendi'ninki kaçtı? 755 dedi.
Şadeli, İmam Şadeli mi? Şah Nakşibendi mi?
Şah Nakşibendi 775 olması lazım. 755. Yok.
717 doğumudur. 700 kaç vefat?
717'de mi? 791.
791. Öyle değil mi? Doğru. 791. Bakın Şeyh Abdülkadir Geylani 561 değil mi? Şah-ı Nakşibendi 790,
791.
791, 561, 135 sene fark var aralarında. Hatta 135 değil, 235 sene.
Evet.
Şah-ı Nakşibendi ile Şeyh Abdülkadir Geylani. Abdülkadir Geylani rahmetullahi aleyhi ra didem. Gördüm ki der hareme Kabe.
Dident değil mi?
Dident gördüler. Ben didem değil. Çünkü Şah-ı Şirazi'nin vefatı kaç?
600 sene. 640 küsürdü sanki.
640 küsür. Yani Şeyh Sadi Şirazi Şah-ı Nakşibendi'den öncedir. Şeyh Abdülkadir Geylani görmemiş. Ben gördüm desek olmaz. Abdülkadir Geylani rahmetullahi aleyhi ra diden. Şeyh Abdülkadir Geylani gördüler ki der harem-i Kabe, harem-i Kabe'de, yani Kabe-i Şerif'te roy gördün mü?
Evet. Yok, göremedim.
Nedir? He. Roy yüzünü berhasa taşların üzerine, kumun üzerine nihade koymuş idi. Yani yüzünü, yanağını kum üzerine koymuştu. Hemi guft şöyle diyordu. Ey Hudavend, ey Huda, ey Allah'ım, bibahşay, beni bağışla. Bibahşay ne yap?
Beni bağışla.
Beni bağışla. Ve eğer müstevcibe ukubetem, eğer ben senin azabın ukubetem
691'de vefat etmiş İmam Şirazi.
600
91.
991 ihtilaf.
He, 691 bak neredeyse 130 sene Şah Abdülkadir Geylani'den sonra. Eğer müstevcibe ukubetem, tem oradaki mim mütekellimi ifade ediyor. Anlıyorsun Murat?
Bəli.
Eğer ben azaba müstahak isem beni cezalandıracaksın. Der kıyamet, kıyamette mera beni nabina kör olarak ber engiz kaldır. Yani beni kör olarak mahşere kaldır. Ta deruye nikan, ruvi demiş ruyidir. Ta deruye nikan, eylerin yüzünde, yüzüne karşı şermisar utanmış neşevem olmayayım. Herkes bu dünyada bana Şeyh Abdülkadir Geylani diyor. Eğer sen beni affetmesen iyi insanların yüzlerine karşı ben ne olurum? Mahcup olurum. Bari beni kör olarak haşre getir. Ben kimseyi ne etmeyeyim? Kimseyi görmeyeyim, tanımayayım. Der kıyamet, kıyamette mera beni nabina kör olarak berengiz haşre getir. Engiz kaldırmaktır. Yani haşre getir. Ta derruye nikan, ta ki iyilerin yüzünde şermisar, mahcup, utanmış neşevem olmayayım. Anlaşıldı değil mi? Abdülkadir Geylani rahmetullahi aleyhi ra didend ki der harem Kabe roy ber hasa nihade hemi guft. Ey Hudavend bibexşay ve eğer müstevcib ukubetem der kıyamet mera nabina berengiz ta der ruye nikan şermisar neşevem. Oldu. Qit'a roy berxak aciz mi kuyem her sehergeh ki bad mi ayet ey ki herkiz feramuşes nekunem hiçet ez bende yad mi ayet. Roy yüzü berhaki aciz, acizlik toprağı üzerine, acizliği bildiren toprak üzerine yüzümü koyarak migoyem derim. Derim her seherge, her sabah vaktinde. Ki bad ko rüzgar mi ayet. Her sabah vakti ki rüzgar geliyor, esiyor. Her seher vaktinde yüzümü toprak üzerine koyarak Şöyle derim. Ey ki, ey o Allah ki herkes asla feramuşet senin utanmanı, yani seni onu utanmanı değil, senin unutmanı ne yapmam. Yani ey ki seni hiçbir zaman unutmuyorum. Ey o Allah'ım. Yani hiçbir zaman unutmadığım Allah'ım. Hiç et, acaba hiç sana ezbende bu abden yad tezekkur mi ayet gelir mi? Yani sen de beni hiç hatırlıyor musun? Seni hiç hatırına gelir miyim ey Allah'ım? Bakın tekrar ediyorum. Ruy yüzümü. Yüz yani yüzümü. Yani vezin için öyle diyor. Yoksa ruyem. Mana itibariyle orada bir mim var. Ruye yem yüzümü berhake aciz, acizlik toprağı üzerine ne ediyorum yüzümü koyarak, o orada mukadder, migoyem şöyle derim. Ne zaman başımı toprak üzerine koyarak derim, her sehergeh ki bad mi ayet. Her sabah vakti ki rüzgar esiyor. Ne diyorum? Ey ki, ey Allah'ım, ey o Allah ki herkes asla feramuşet senin neyini unutmanı ne kunem yapmam. Yani hiçbir zaman seni unutmam. Ey hiçbir zaman unutmadığım Allah'ım. Hiç et, hiç sana, yani asla sana ez bende, abden benden yad hatırlamak mi ayet gelir mi? Yani benim hatırlamam sana geliyor mu? Yani beni hiç hatırlıyor musun sen de? Roy berhake aciz mi guyem her sehergeh ki bad mi ayet. Ey ki herkes feramuşet nekunem hiçet ez bende yad mi ayet. Hele oku Muhammed.
Ruy berhak aciz mi guyem her sehergeh ki bad mi ayet. Ey ki herkes feramuşt nekunem.
Feramuşet uyanış.
Feramuşet nekunem.
Ha.
Hiç ez bende yad mi ayet.
Tamam. Hikayet. Emrullah siz anlıyorsunuz. Düzdi bir hırsız.
Herhangi birine
Dizdi de olmaz mı?
Dizdi da olur olmaz bilmiyorum. Ben düzdi biliyorum. Burada da dizdi harekatmış. Düzdi bir hırsız derhane-i Parisayi. Parisani bir dervişin hane evine deramet gelmiş. Yani bir hırsız bir dervişin evine girmiş. Anlıyorsunuz değil mi? Çendan ki talep kerd. Ne kadar ne etmiş?
İstemiş.
Çendan ki talep kerd. Ne kadar talep etmiş, evin içini gezmiş, dolaşmış. Çizi hiçbir şeyi ne yaft bulmamış. Evde bir şey yok ki bulsun. Dil teng şud. Dil gönül, teng dar şud. Yani kalbi, gönüllü darılarak, üzülerek dil teng şud. Kalbi dar olmuş, yani üzülmüş. Bu kadar geldim, yol, bir şey bulamadım. Parisara haber şud. Parisara yani dervişe haber oldu. Ha gördü, ha biri söyledi, hırsız seni evinde arıyor. Arıyor, bir şey de bulamıyor. Kilimi bir kilim. Kilim eskiden el yapımı, elle yapılıyordu, seriliyorlardı. Kilim. Yani bir yere serilip üzerine oturulur, yatırılır. Hasır gibi bir şeydi. Keçi kılından veyahut da yünden yapılırdı. Kilimi ki bir kilim ki beran o kilim üzerine hufte bud yatmıştı. Yani dervişin üzerine yattığı bir kilimi derrih güzeri, güzeri düzt. Bak der fi manasındadır. Rıh yol, güzeri geçiş, düzt hırsız. Hırsızın güzergahı olan yol üzerine endaht abi attı. Yani kilimini götürdü. Hırsız evden çıkarken hangi yolu kullanıyor bellidir. Götürdü o yolun üstüne attı. Tam mahrum, ta ki hırsız mahrum ne gerded olmuştu. Hırsız da ne yapıyor? Umutsuz olarak evden çıkıyor, giderken bakıyor yolun üstünde bir kilim var. Alıyor, seviniyor, gidiyor. Söyle, düzdi
Bir hırsız derhane-i Parisai bir dervişin hanesine evine deramet girmiş.
hanesine der Ahmet, Ahmet der zaidedir gelmiş. Evine gelmiş.
Çendan ki ne kadar ki talep kert aranmışsa bile çizi hiçbir şey bulamadı.
Çizdi ne yaptı? Bir şey bulamadı.
Diltenk şut, kalbi daraldı, içi daraldı.
Şut. İçi daraldı.
Parisara haber şut. Ve
Parisa'ya o ev sahibi dervişe bu olaydan haberi oldu.
Kilimi ki beran hufte bud.
Ber an hofte bud. O kilim ki kilimi derrih güzeri düst.
Üzerine uyumuş olduğu bir kilimi de derri hırsızın geçiş güzergahına,
Hırsızın güzergahı olan yola. Hırsızın güzergahı olan yola endaht ne etti?
güzergah geçiş demek.
Geçiş.
Rıhta yolunda geçtiği yol demek.
He. Rıh, bak rıh yol.
Memer rıh yani.
Güzergah yani
Geçtiği yol.
güzel geçtiği, düz hırsız. Geriden mana edin, hırsızın geçtiği yola endaht attı.
Hırsızın
Ta mahrum, ta ki hırsız ne olmasın Emrullah? Mahrum ne gerdet olmasın. Duzdi derhane-i Parisayı der amed. Çendan ki talep ker çizi ne yaf, dilteng şud. Parisara haber şud, kilime ki ber an khufte bu der rih güzeri düzd endaht. Ta mahrum ne gerdet. Bak burada da dizd, her yerde bu dizd hareket ediyor. Ben de düzd okuyorum. Bakın haşilere doğrusu neyse siz öyle öğrenin. Bildiğim kadarıyla meşhur düzdür. Kıt'a. Bir de şunidem demiş. Ben şinidem okuyorum. Şinidem ki merdane rahe huday. Orada bir ya eksik var mısın ki?
yok.
Emrullah orada
Var selamda.
var değil mi? Şinidem ki, işittim ki merdane rahe huda, Allahu Zülcelal'ın yolunun insanları dili düşmanlarının kalbini ne yerden yapmazlar, tengdar yapmazlar. Yani kalplerini kırmazlar. Yani Allahu Zülcelal'ın yiğit kulları düşmanlarının kalbini de ne etmezler? Kırmazlar. Tura sana müyesser keyşüd. Orada key mi ki mi Emrullah hele bakın. O değil de diğeri ne? He. Key olması lazım. Sen bulamazsın, ver ben bakayım. Aynı burasıdır. Şinidem bak burada da şinidem demiş. Ki merdan rah huda dile düşmenan ra ne gerden teng. Neye bakacaktık?
K. Tura müyesser.
Tura müyesser key mi ki?
Ha, tura key. Bak burada da keydir.
Key midir?
Turaki müyesser.
He. Tura sana key müyesser key şu nasıl müyesser olur? İn makam. Bu makam, bu yüce makamlar sana nasıl müyesser olur? Ki ba dostitanet, sen dostlarınla hilafest ve cenk. Dostlarınla senin hilafın var, senin savaşın var. Bırak düşmanları, dostlarınla hilafın var, savaşın var. Ama Allah'ın dostları düşmanlarının kalbini de kırmak istemezler. Sen dostların kalbini kırıyorsun. Bu makam nasıl sana olur? Bakın, şinidem işitmişim ki veyahut da şunidem işitmişim ki merdane rah-ı Huday, Allahu Zülcelal'ın yolunun insanları, yolcuları dili düşmünan, ben öyle biliyorum, o düşmunan demiş. Düşmunan, düşmünan. Dili düşmünan, düşmanlarının kalbini ne gerdent yapmazlar tenk. Ne yapmazlar? Dar yapmazlar. Yani ne demek? Allah'ın yolunun yolcuları düşmanlarının kalbini teng, dar yapmazlar. Yani kırmazlar, sıkıntıya sokmak istemezler. Tura key müyesser şud in makam. Sana bu makam nasıl ne olur? Müyesser olur. Ki ba dostitanet ko dostlarınla hilafest ve cenk est. Yani hilaf ve cenk est. O est ikisinin üzerinedir. Vezin için sade birincide gelmiş, ikincide gelmemiş. Meveddeti ehli safa, safa ehlinin, safi insanların meveddetleri, sevgileri, çi der ruyu, çi der kafa. Çi der ruyu ister yüze karşı, çi der kafa ister kişinin arkasına. Fark etmiyor. Safa ehli sen yüzüne karşı neyse senin arkanda da öyle. Arkanda ne ise yüzüne karşı da öyle. Çunan ki ez puşt, bakın. Çunan ki ez puşt. Çünkü puşt mudur? Ya puş ya pest.
Pust bizde.
Pust.
Evet.
Sindir değil mi?
Evet.
Çi der ruy çi der kafa. Ne çunan ki ez peşet. Yani peşet puşt. Sanki puşt daha iyi. Yani peşet. Çunan ki ez puşt yahut da ez puşt veya ez peşet. Burada ez peşet demiş. Ne çunan ki ez peşet ayıp girin. Aynı öyle. Peşet deyin. Bakın meveddete ehli safa. Ehli safanın meveddeti. Çi der ruy iser yüze karşı ve çi der kafa iser kafa ense demek yani gıyabında fark etmiyor. Ne çunan ki öyle değil. Ez peşet senin arkanda ayıp giren, ayıp tutarlar, ayıplarlar seni. Ve pişet senin önünde de bimiren ölürler. Hürmet, izzet ederek ölürler. Öyle değiller ehl-i safa. Meveddet ehli safa çi der ruy çi der kafayı. Çi yüze karşı çi arkada fark etmiyor. Ne çunan ki ez peşet veyahut da ez puşt ayıp giren ve pişet bimiren. Öyle değildir. Senin arkanda ayıp tutarlar, senin önünde ölürler, öyle değiller. Anlaşıldı değil mi?
Yani yani çi der ruyu çi der kafa bitti mi orada cümle?
Çi der ruy, yo devam ediyorum. Yani onların ehl-i safanın meveddeti çi yüze karşı çi arkada fark etmiyor.
Bitti virgül ya artık yeni bir şey.
Tabii daha ona bağlı.
Aynıdır yani.
Ne çunan ki yani ehl-i safanın meveddeti böyle değil. Ez peşet ayıp giren sen arkanda ayıp tutsunlar. Ve pişe sen önünde bimiren ölseler öyle değil. O münafıkların işidir. Şinidem ki merdan rahi huday dili düşmünan veyahut da dili düşmünan ra ne kerden teng. Tura müyesser keyşud in makam ki ba dostitanet hilafest ve ceng. Meveddet ehli safa çi der ruyu çi der kafa. Ne çunan ki ez puşt ayıp giren ve pişet bimiren. Yahut da ez peşet ayıp giren ve pişet bimiren. Beyt. Der beraber çukus Der beraber, der beraber çuku sefend selim. Der kafa hemçu gurge merdum khar. Yani böyle derler ehl-i safa. Der beraber beraber iken çu kosefend koyun gibi, bak buradan kosfend diyor. Ben kosefend okuyorum. Der beraber çu kosefend veyahut da çu kosfend. Kosfend ne demek? Kosfend veya kosefend koyun. Beraber koyun gibi selim selimdirler. Bazı nüshalerde halimdir. Yani beraber iken koyun gibi selim halimdirler. Derkafa birbirlerinin kafasında, arkalarında hemçu gurgi merdum khar. Hemçu ne? Hemçu gurgi merdum khar. Yani insanları yiyen kurt gibidirler. Anlıyorsunuz değil mi? Derkafa birbirlerinin arkalarında hemçu benziyorlar. Neye benziyorlar? Gurge merdum khar. Yani insanları yiyen ne? Kurt.
Birbirlerini yiyen değil mi?
Birbirlerini yok. İnsanları yiyen kurt gibi.
Ha, merdim evet.
Yani birbirini yerler. Yani kurt gibi birbirine saldırıyorlar. Der beraber, beraber iken çuku sefend koyun gibi halim veya selimdirler. Der kafa birbirlerinin arkalarında hemçu gurge merdum khar. İnsanları yiyen kurt gibi birbirine saldırıyorlar, gıybetini yapıyorlar. Beyt der beraber çuko sefend selim. Der kafa hemçu gurge merdum khar. Beyt her ki aybe digeran peşe tu averdu şumur. Beguman aybe tu peşe digeran khahed bur. Her ki, her kimse ki aybe digeran başkalarının aybini peşe tu senin önüne averd. Senin önüne getiriyor. Ve şumurt. Ve şumer demiş, ben şumurt biliyorum. Ve şumurt başkalarının aybini senin önünde sayıyor. Falan kes böyledir, şöyledir. Anlıyorsun Murat? Beguman, beşek, şüphesizdir. O adam aybetu senin de kusurlarını peşe digeran başkalarının önüne hahed ister burt götürmek. Men nakale ileyna nakale aleyna. Hadis diye geçiyor ama derecesi Allah-u alem hadis değil. Bize nakil eden Bir sözdür Allah-u Alem. Bize nakıl eden aleyhimize de nakıl yapar. Yani başkalarının dedikodusunu bize getiren bizimkini de başkalara götürür. Bu da öyledir. Her kimse ki aybe digeran, başkalarının aybini peşetu senin önüne avert getiriyor ve şumurt sayıyor. Begüman şeksiz aybetu senin aybın peşe digeran başkalarının önüne hahed ister burt götürmek. Her ki aybe digeran peşetu averdu şumurt, begüman aybetu peşe digeran hahed burt. Oldu mu olmadı?
Oldu.
Hele oku beyti Muhammed.
Her iki aybi digeran piş tu avert olmadı vezin olmadı.
Peşetu averdu şumurt. Her ki peşetu averdu şumurt.
Her iki aybi digeran peşi tu averd şumur guman aybi tu peşi digeran khahet bur.
Begüman aybetu peşe digeran hahed burd. Hahedi burd. Begüman aybetu peşe digeran hahedi burd. Hahedi burd. Böyle vezin için hahedi de okunabilir. Begüman aybetu peşe digeran hahedi burd.
O zaman yukarıda peşi tu değil mi? Vezin için. Her iki aybi digeran peşi tu averdi şumur.
Peşidir zaten, ben öyle okuyorum. Her ki aybe digeran peşe tu averdu şumurd. Begüman aybetu peşe digeran hahedi burd. Hikayet burada duralım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.